Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri. Bugün sizlerle birlikte üç Kuruş dizisinde rol alan Nesrin Cavadzade'nin kendisi gibi oyuncu sevgilisi Gökhan Alkan başrolünü Yağmur Tanrısevsin ile paylaştığı Kalp Yarası adlı dizide rol alıyor. Sosyal medyanın gündeminden düşmeyen Kalp Yarası dizisi hakkında sosyal medyadan yapılan yorumlar okuyanları şaşırttı. Dizideki uyumları nedeniyle çok yakıştırılan Gökhan Alkan ile Yağmur Tanrısevsin ikilisinin hayranları çiftin gerçek hayatta da birlikte olmasını istiyor. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Güle güle.